Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a Dönüş kitabından Doğru İnsanın Özelliği ve Davranışı. Allah sizi esirgesin. Doğru yani sadık insanın halk arasındaki tutumu nasıldır? İnsanlarla birlikte bulunabilir mi? İnsanların kendisini eleştirmesinden nefret eder mi? Övmelerinden memnun olur mu? Bu konuda bana kısa, özlü ve çok net sözler söyleseniz. Cevapladı. Doğru adam kalbi manen kusursuz olduğu sürece insanların gönlündeki yerini ve değerini hiç umursamaz. Zaten onun yaptığı ibadet ve hayır işlerinin zerresinin dahi halk tarafından bilinmesini istemez. Kötü hal ve hareketi varsa bunların da insanlar tarafından bilinmesinden rahatsız olmaz. Zaten insanların onun amelindeki noksanını bilmesinden nefret etmesi demek, onun insanların övgüsünden hoşlanması demektir. Bu ise doğruların yani sadık kulların ahlakıyla bağdaşmaz. Sordum, onun hal ve hareketinden bana biraz bahsetseniz de meseleyi yeterince anlasam. Cevapladı, doğru insanın alameti şudur. Diline son derece hakim olmakla birlikte konuştuğu zaman güzel sözler söyler. O yüzden konuşurken sözlerini hakikatin ölçüsüne vurarak konuşur. Çünkü doğru insan verdiği ve aldığı her nefeste Rabbi ile halis bir dostluk içinde bulunduğu için kalbi her türlü kirden ve pastan arınmış haldedir. Sordum. Görünen ahlaki davranışlarda doğruluğu güçlendiren şey nedir? Cevapladı. Kullukta olabildiğince alçak gönüllü oluş ve Yüce Rabbine olan sonsuz saygısıyla da kendisine yönelen bakışları derinden etkileyiştir. Sordum. Peki bunu güçlendiren durum nedir? Cevapladı. Kalbin sırf Allah rızası için hareket etmesidir. Böylece Allah onun kalbini varlığı ve birliğiyle doldurur. Derken kul gerçekten yegane zarar veya fayda verebilecek tek varlık olan Yüce Allah'a bütünüyle yönelir. Sordum. Bu hal veya bu makam kulu neye ulaştırır? Cevapladı. İhlasa yani dört dörtlük samimi kulluğa.